Ben kendi payıma Trump'a teşekkür ederim. Yani sadece asrın liderimizi çok takdir ettiği için değil, kişisel olarak da teşekkür ederim. Çünkü üç gün önce buradaki yayınımda bu IŞİD kalıntısı Heyet Tahrir el-Şam denilen kökten dinci örgütler koalisyonunun iki bin on dokuz yılında bizzat aynı Trump tarafından Türkiye'nin sırtına yüklendiğini anlatmıştım burada. Bu anlattıklarım birinci ağızdan teyit etmiş oldu. O benim yayınımdan sonra yalan söylüyor Yılmaz Özdil falan demişlerdi. Buyurun. Hatta Ömer Çelik çıkıp ne demişti? Bizim Heyet Tahrir el-Şam'la bir ilişkimiz yok demişti. Buyurun. Bu anlattıklarımı birinci ağızdan teyit etmiş oldu Trump. Kendisine teşekkür ederim. Çünkü beş yıl önce iki bin dokuz yılı Ekim ayıydı. Beyaz Saray zart diye resmi açıklama yapmıştı. Ne demişti? Başkan Trump'la Tayyip Erdoğan telefonda görüştüler demişti. Amerikan güçleri artık IŞİD'in halifelik ilan ettiği ve bizim onları def ettiğimiz bölgelerde bulunmayacak. Amerika Birleşik Devletleri yıllardır kendi vatandaşlarının vergilerine büyük maliyetler getiren burayı artık daha fazla tutmayacak. Bundan böyle bu bölgeden Türkiye sorumlu olacak demişti. Bundan Türkiye'nin haberi yoktu. Çünkü sayın hükümetimiz ve sayın <laughs> medyamız bu görüşmeyi Türk halkından gizlemişti. Ama Beyaz Saray zart diye iki bin on dokuzda bütün dünyaya bunu böyle duyurmuştu. Gayet açıktı yani. Amerikan vatandaşlarının vergilerini buraya harcamamak için kendi kontrollerindeki aslında El Nusra gibi, Heyet Tahrir el-Şam gibi örgütleri bizim sırtımıza yıkmıştı. Ne oluyor kardeşim demeye kalmadı. Aynı gün dokuz Ekim iki bin on dokuzda Trump şak diye tweet atmıştı. Söylediklerimin dışına çıkarsanız Türkiye ekonomisini imha ederim demiş. Ortalama zekaya sahip herkesin bir defada okuyup anlayacağı kadar netti yani o tweet. O tweet hala orada duruyor. Merak eden baksın. Amerikan askerlerini orada tutmak pahalıya geliyordu. Amerikan vatandaşlarının vergi yükünü hafifletmek için iki bin on dokuz yılından itibaren bizim sırtımıza yıktılar.